Ozan Ergün kronometresini çalıştırdı ve Adana'da mücadeleye ev sahibi Adanaspor başlıyor. Joaquin Ardaiz kafayla indirdi. Olivier Till'den pas şimdi Joaquin Ardaiz'e, kaleci kalesini terk etti. Büyük bir hata, Ardaiz denedi, Fatih'ten kayarak müdahale. Ferhat sıyrıldı rakibinden. Ferhat Katipoğlu, onun ortası Cumali'den sekti top. Kubilay. Kubilay, derin oynama düşüncesi var. Semih araya girmek istedi. Kafayla pas şimdi Metehan Altunbaş vurdu. Ters dokunuş, ağlara gitti top. İlginç bir an, şanssız bir an Şanlıurfaspor için. Barış Gök topu kendi ağlarına gönderiyor. Adanaspor evinde öne geçiyor Astor Enerji Şanlıurfaspor karşısında. Taraftarıyla bütünleşiyor. Metehan araya girmek isterken topu kendi ağlarına gönderdi Barış Gök. Ferhat. Ferhat Katipoğlu, onun ortası Tete'den önce kafayı vurdu Mehmet. Arkadan koştu, topu almayı başardı Feyzi. Feyzi'nin pası, Mehmet Altunbaş vurdu, kaleci başarılı. En solda Mert Çapar. Mert Çapar sert çevirdi içeriye, savunmanın müdahalesi, ikinci hamle Fatih'ten. Top şimdi boşta kaldı. Adem Eren bıraktı Olivier Till'e. Olivier Thill vurdu, savunmadan sekti, bir pozisyonda tehlike devam ediyor. Golü buldu Şanlıurfaspor. Bir birlik beraberliği yakalıyor Barış Ekincilerle Şanlıurfaspor. Avantajı oynattı Ozan Ergün. Tek topla içeride bomboş kaldı Barış. Topu ağlarla buluşturdu. Eşitliği getirdi maça Barış Ekinciler. Arkaya açıldı top. Seyit Gazanfer bıraktı. Mert Çapar çevirdi içeriye, savunmadan sekti. Hızlı çıkabilir şimdi Adanaspor. İbrahim Aksu ile geliyor ev sahibi. İbrahim Aksu yerden bıraktı. İyi pas. Karşı karşıya pozisyon. Son anda kaleci Aydın Bağ. Barış yaptı ortayı. Kafa vuruşu, topu ağlara gitti. 90+7'de öne geçiyor Astor Enerji Şanlıurfaspor. Olivier Till'in golüyle. 90+7 Olivier Thill sahnede Adana'da. Ve maçta son düdüğü çaldı Ozan Ergün. Son dakika golüyle Adana'da kazanan Astor Enerji Şanlıurfaspor oluyor.